Herkese tekrardan merhabalar dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak. Bugün çok farklı bir video ile sizlerleyim arkadaşlar. Yalnız sizlerden ricam şudur ki lütfen sağ üstte çıkan ankete katılmayı unutmayın. Size iki tane seçenek sundum. Ya Clash Royale üzerinden devam edeceğiz ya da Clash Royale dair bütün içerikleri kanalımızda bulunduracağız. Ayrıca de lütfen üstüne vura vura söyleyeceğim arkadaşlar videonun orta kısımlarında da. Banner tasarımıyla uğraşan arkadaşlar varsa lütfen yorumlara bana ulaşsın arkadaşlar. Çünkü gerçekten buralar desteğinize çok ama çok ihtiyacım var. Çünkü neden böyle oldu? Zaten videoda konuşmamda anlamışsınızdır. Kanalımız bu aralar çok büyüyor, çok ilerliyoruz ve düzenleme de benim için çok daha zor oluyor. Yani sizlerin desteğinize çok ama çok ihtiyacım var arkadaşlar. Dediğim gibi banner tasarımıyla uğraşan arkadaşlar varsa yorumlarda bana ulaşsın. İlk önce yorumlardan konuşalım, sonra sosyal medya ile hallederiz olayı. Ayrıca ankete katılmayı lütfen ama lütfen unutmayın arkadaşlar. Bu arada kanalımıza da bekleriz arkadaşlar. Şöyle bağışı da yapalım. Tamam. Şimdi sizlere kendi bağışlarımı değil de kendi başları sal şimdi o konuya hiç girmeyeceğim, tamam. Bir maç izletmek istiyorum kendi maçlarımdan. Ben neden bağışlarım dedim? Nereden aklıma geldi benim bağışlarım ya? Her neyse. Şimdi detaylarına değineceğiz fakat yine şunu belirteyim arkadaşlar. Dediğim gibi desteğinize çok ihtiyacım var. Hatta partnerlere bile başvurdum. İki tane partnere başvurdum. Bir tanesinden cevap bekliyorum. Bir tanesine başvurdum. Vedekorp'a başvurdum. Onlar da çok iyi partner arkadaşlar. Onlar da olabilirsiniz. Benim itiharım olduğu için maalesef kabul etmediler beni. İtiharım Mart ayında kalkacak. Mart ayında bir partnerimiz olacak. Partnerleri detaylı olarak değinmeyeceğim. Çünkü partner siz biliyorsunuzdur zaten. Bilmeyenler için de çeşitli videolar var. Onları izleyebilirsiniz. Her neyse şimdi biz detaylara değinelim. Arkadaşlar şöyle, siz hiç bilmiyor musunuz gibi anlatacağım. O yüzden lütfen beni dikkatli dinleyin. Ayrıca de çok hızlı konuştuğum için bu videoda çok akıcı konuşmaya çalışacağım en azından. Şimdi Supercell'in botlarından başlayalım. Supercell'in botları nedir? Şimdi siz oyuna giriyorsunuz, yani sürekli oynuyorsunuz oyunu. Fakat oyundan sıkılıyorsunuz ve her gün oynadığınız süreyi azaltıyorsunuz. Ve bunlar Supercell'e geri bildirim olarak gidiyor arkadaşlar. Botlar aracılığıyla Supercell'e gidiyor arkadaşlar. Ve Supercell'e gittiği zaman da geri bildirimde zaten şöyle oluyor. Biz bu oyuncumuzu elden kaybediyoruz. Bunu döndürmek için bir şeyler yapabiliriz. Ayrıca de sizlere bu bir hafta bir süre zarfı içerisinde sizlere efsane kart olarak dönüyor arkadaşlar. Bakın illa efsane kart çıkacak diye bir şey yok. Ya iyi bir sandık ya da iyi bir kupa verecektir arkadaşlar. Ama çok yüksek ihtimal efsane kart verecek. Yani çok nadir kişilere kupa veyahut da sandık olarak dönüyor ki sandıktan da efsanevi kart çıkıyor arkadaşlar. Öyle söyleyelim. Yani çok yüksek ihtimal %96 ihtimal efsanevi kart sizlere buluşacak arkadaşlar. Eğer efsanevi kart çıkmazsa <laughs> şansınıza kısın diyorum. Şimdi Supercell'in botlarını anladık. Peki yapmamız gereken ne? Arkadaşlar mesela siz oyuna girin. Yani bayağı oynayın. Ertesi gün daha da azaltın. Öbür gün daha da azaltın. Ondan sonraki gün çok daha azaltın. Hatta en sonuncu gün, yani bir haftanın sonunda oyuna hiç girmeyin. Ertesi gün tekrar girin. Efsanevi kart veyahut da çok iyi bir sandıkla karşılaşacaksınız arkadaşlar. Ya da maç atın, çok iyi bir kupayla da karşı karşıya kalacaksınız arkadaşlar. Taktik bu şekilde. Yani bunu artık YouTube'da çok fazla popüler olmaya başladı.
Çünkü bu herkese yayıldı. Böyle bir şey var çünkü Supercell bunu durduramaz arkadaşlar. Bu da bir hile haline dönüştüğü için yani çok işinize yarayacaktır arkadaşlar. Umarım anlattıklarım işinize yaramıştır. Çünkü yapmanız gereken basit arkadaşlar. Bir daha özet geçiyorum. Oyuna girin. Ertesi gün daha azaltın, ertesi gün daha da azaltın, ertesi gün daha da azaltın. Oyunun en sonuncu günü, yani bir haftanın sonunda oyuna hiç girmeyin. Sonra bir haftadan 8. gün veya 9. gün oyuna girin ve çok güzel bir kartla karşı karşıya kalın. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım videoda anlattıklarım işinize yaramıştır. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Bu arada bomba gibi içerikler karşınıza çıkacağım demiştim. Bana göre hiçbir içeriğim kötü değil ama yani bana göre dediğim çok yanlış bir cümle kurdum. Kusura bakmayın. Umarım içeriklerimi beğeniyorsunuzdur diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.